Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyor. Sevgili dinleyicilerim, en son Tevbe suresinin altmış dördüncü ayet-i kerimesini işlemiştik. Orada Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki يَحْذَرُ الْمُنَافِقُونَ, münafıklar çekinirler, korkarlar, hep tedirgindirler. Yani böyle ürkek bir ceylan gibidir onlar. Niye? Çünkü onlar en tünezzele aleyhim sura. Bir surenin indirilivermesinden korkarlar. Tünebbi'uhum bima fi kulubihim. Kalplerindeki o lağımın, pisliğin dışarı akıtıldığını ifşa eden bir surenin gelmesinden korkarlar. Gerek Peygamberimizin peygamberliğini kabul edip de inadına gavurluk yapan münafıklar Allah bildiriverirse diye korkarlar. Gerekse Peygamberimizin peygamber olduğuna inanmayan ama buna bir yerden haber geliyor ya deyip de korkanlar hep deşifre olmak için korkar da korkarlar. Kul istehzi'u, hadi eğlenin bakalım, alay edin bakalım, bu üç günlük dünyada geminizi yüzdürün bakalım. İnnallâhe, muhakkak ki Allah muhricun, kesinlikle çıkartacaktır. Ma tehzerun, sizin o korktuğunuz, çekindiğiniz haberleri bir gün Allah ortaya saçıp dökecektir. Döktü mü? Evet, döktü. Öncelikle şunu bilmemiz lazım. Hayat felsefesi olarak bilmemiz lazım. Rabbi Zülcelal'in, bizi yaratan Rabbimizin, bizi yaşatan Rabbimizin, her türlü nimeti bize veren Rabbimizin bizim dünya ve ahiret saadetini temin etmemiz için göndermiş olduğu dine, o dinin kitabı Kur'an'a, o dini bize anlatan Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, onun mükafatı olan cennette, onun cezası olan cehenneme, onunla alakalı tüm espriler, tüm alaylar, tüm şakalar, bütün hepsine bizim karşı çıkmamız lazım.
Yani bunlar bizim kırmızı çizgimiz. Nasıl ki ezanla alay edilmesine izin vermiyorsak dinle alakalı, cennetle cehennemle alakalı da şakalara hiçbir şekilde müsaade edilmemesi lazım. Elimizden gelen tepkiyi göstermemiz lazım. Hülle diye bir şey var. Hülle. Uygulamada yok. Hanefi mezhebinde kesinlikle olmayan bir şey. Hülle. Ne o? Bir kimsenin karı koca ilişkilerinin bütün şartları bitip tamamen boşanmaları. Yani üç talağın üçünde bitip boşanmaları halinde pişman olup tekrar geri dönmeleri. Ama fıkhi olarak mümkün değil. O zaman demişler ki ya ne yapalım? Bir erkek bulalım, onunla bir nikah kıyalım usulen, ondan sonra boşansın. Siz kimle dalga geçiyorsunuz ya? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde de aynı muhabbet yapılmış. Peygamber Efendimiz onlar için kiralık tekedir demiş. Kiralık teke. Kesinlikle kabul değil. Bununla alakalı bin dokuz yüz altmış beş yılında Konya bir tiyatro gelmiş. Tiyatro bunu tiye alacak. Bununla alakalı oynayacak. Bizim o günkü abilerimiz artık şimdi pek çoğu rahmetli oldu gitti. Bildiğim bir tane Rabbim rahmet etsin, merhamet etsin, e, Hacı Ali Kap hocam vardı. O elebaşlarıydı, rahmetli oldu. Basmışlar tiyatroyu. İzin vermemişler. Allah'ın dini, yani bizim karı koca ilişkilerimizi düzenleyen nikahın bir tiyatroda alay vesilesi olmasına izin vermemişler. Vermemek lazım, vermeyeceğiz inşallah. Çünkü hafife alıyorlar. Hafife alıyorlar, alay ediyorlar. Veleyn seeltehum, kendilerine sorsan, neyi soracağız? Tebük seferine giderken münafıklar biliyorsunuz büyük çoğunluğu geri kaldılar. Gitmediler. Bahaneler uydurdular. Ama ya gidelim, ola ki bir ganimet falan elde edersek deyip de ganimet sevdasıyla dahil olanlar, cihadı, cihad aşkını söndürmeye yönelik çalışma yapmak için gelenler, insanların savaşacak olan sahabe efendimizin moral ve motivasyonunu düşürmek için cihada katılan münafıklar vardı. Önden atlarıyla gidiyorlar. Giderken de başlamışlar muhabbete. Ya şu adam var ya, şu adam dedikleri Peygamber Efendimiz. Şu adam Araplarla Bizans'ı karıştırdı birbirine. Neymiş? Şam'ın kalelerini alacakmış. Şam'ın saraylarına konacakmış. Bizans'ı yenecekmiş. Oho!
Bu adam rüya görüyor ya. Bu adam rüya görüyor. Onun gördüğü rüyanın bir tersini biz görüyoruz. İnan gözümün önünde şöyle canlanıyor ya. Bizans'a karşı savaşmışız. Ömür suyun hepimizin boynunda birer ip ve Şam sokaklarında satılık köle diye bağıran Bizanslılar. Göreceksiniz. Bu rüya gerçek olacak. Kesinlikle o yenileceğiz ve bizi köle pazarına çıkartacaklar. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sahabe efendimiz hemen ya Resulullah bunlar böyle böyle diyorlar. Peygamberimiz durdurun onları bakayım. Durdurun. Ve le in seeltehum, onlara sorsan leyekulunne, derler ki innema kunna nehudu ve nal'ab. Biz lafa daldık, şakalaşıyorduk. Ya Resulullah biz sana bu adam der miyiz hiç? Sadece yol uzun. Yol uzun olunca oradan buradan laf bitiyor. Bir daha laf öğretiyoruz. Bir daha laf öğretiyoruz. Yani neticede olay da buraya gelmiş. Biz de böyle bir şaka yaptık ya Resulullah. Değilse biz sana dil uzatabilir miyiz hiç? Onlar diyor şaka yaptık diyecekler. Yapacaklar yapacaklar şaka yaptık diyecekler. Bakın yakınlarda sahnede yanında alkolle, yanındaki bardakta alkol dolu olduğu halde ölen birisi vardı. Onun bir vasiyeti çıktı. Ne olur öldüğümde beni toprağa gömmesinler. Benim cesedimi yakıp külümü Karadeniz'in üzerinde savursunlar. Özellikle Trabzon'un üzerinde diyerek böyle bir şey yapıyor. Sonra soruyorlar kendisine. Ya diyor, hakikaten öldüğün zaman seni yakalım mı? <laughs> Yok ya diyor. Ben sahnede insanları coşturmak için, eğlendirmek için söylediğim bir söz ya. Allah Allah. Hemen bak. Mantık aynı. Ya cenazeyi yakmak kimin ritüeli? İslam'da var mı? Yok. O zaman o birilerini canlandırıyor. Birilerini heyecanlandırıyor. Kesinlikle kesinlikle Rabbi Zülcelal hayır diyor, böyle bir şeye müsaade yok. Öyle söyle söyle sonra seyirciyi coşturmak için, seyirciyi galeyana geçirmek için filan söyledim de böyle bir dünya yok. Öyle bir dünya yok. Şimdi eğlenmek, özellikle sosyal medyada artık insanlar beğeni almak için, daha çok takipçi sayısına ulaşmak için oynamayacakları hiçbir şey yok. Din de bunlar içerisinde en önde geleni, cennetle cehennemle alakalı. Bunlarla kesinlikle alay edilmesine izin yok, hafife almak yok. Ya adam mesela, adam mesela çıkıyor, adam aklı evvel bunlar ya. Yunanistan diyor Edirne'den girsin, Ankara'ya kadar gelsin.
Ankara'ya kadar gelsin. Bu toprakları işgal etsin, bizi şu adamın elinden kurtarsın diyor. Şimdi dışarıda olanlar tamam. Onları zaten bir şey yapamıyorsun, koruma altındalar. İçeride olup da, içeride olup da enselendiği zaman, fare gibi yakalandığı zaman, ya ben sadece beğeni almak için böyle bir ironi yaptım, ironi, şaka yaptım. Yemezler o şakanı. Memleketle alakalı şaka yapılmaz. İşgalle alakalı şaka yapılmaz. Özgürlükle alakalı şaka yapılmaz. Bunlar bizim kırmızı çizgimiz. Yani biz ölürüz, ölürüz, adına da şehit deriz ama kesinlikle topraklarımızda bir kimsenin e, yüzümüze baka baka işgal etmesine izin vermeyiz. Ama o onun şakasını yapar, yakalandığı zaman da ya ben şaka yaptım, espri yaptım der. Onların genel karakteri, genel mantığıdır. Yine onlar şaka yaptık, ya lafa daldık deyince Rabb-i Zülcelal onlara kul de ki ebillah, Allah'la mı alay ettiniz siz? Allah'la mı? Ve ayatihi, benim göndermiş olduğum ayetlerle her tarafı mucize olan, her tarafı mucize olan o Kur'an ayetlerle mi alay ettiniz? Ve Rasulihi, peygamberleriyle mi alay ettiniz? He? Küntüm testehziun. Siz kimle eğleniyorsunuz ya? Bakın yine başka bir rivayet. Orada da yine münafıklar mola yerinde toplanmışlar. Ulan nedir bu hafızlar ya? Nedir bu Kur'an ezberleyenler? Hepsi koca göbekli adamlar abi ya. Nerede koca göbekli var? Var bak mutlaka ya hocadır ya hafızdır ya filandır. Sonra devam etmişler. Yalanı da bizden daha beter. Bizden daha pis yalan söylüyorlar. Hafızların söylediğine Allah'ın ayeti mi? Onlar mı yalan? Bir de diyor savaşa çıktı mı fare gibi kaçışırlar. Hiç diyor ortada o hoca takımını, hafız takımını göremezsin. Abdurrahman bin Avf, vallahi siz yalan söylüyorsunuz. Vallahi yalan söylüyorsunuz. Cihat meydanında bak en önde giden kim? Filan hafız. O güne kadar inmiş tüm ayetleri ezber. Filan bak en önde giden kim? O hafız. Siz yalan söylüyorsunuz. Peygamber Efendimiz'e gelip ya Resulullah bunlar böyle böyle dediler. Peygamberimiz onlara da aynı şeyi sorar. Der siz ha alay ediyorsunuz öyle mi? Onlar ya Resulullah şaka yaptık ya. Bugün aynı şakalar var. Bugün aynı şakalar bin beteriyle var. Efendim hocanın karnı beş, biri hep boş, doymaz bunlar, obur bunlar ya. Bu memlekette bir hocaları doyuramadık.
Demek ki o büyük bir ihaleler alanlar, büyük ihalelerden rüşvet alanlar hepsi hoca mı ya? Hocalar mı alıyor bu rüşvetleri? He? Yani gizli gizli lokantalarda, balıkçılarda e, büyükelçilerle oturup da memleketi satışa çıkartanlar hocalar mı ya? Hiçbir şekilde değil. Hep bunlar birilerinin ortaya sürdükleri şeyleri bize yutturmaya çalışıyorlar. Şimdi sen çıkıyorsun, vaaz diyorsun. Tabii canım. Hoca başka ne demesi bekliyorsun? Ya abi bak hoca kredi haram dedi ya. Ya hoca promosyonu haram dedi. Lan oğlum tabi diyecek ya. Ona eline bir kağıt verir bu hükümet. Oku der, o onu okur ya. Mecbur okuyacak. Mecbur okuyacak ya. Arkadaşlar Allah rızası için. Şimdi ben değişik konularla alakalı kısa videolar çekip yayınlıyorum. Bazen de bu sohbetlerin içindeki videoları parçalayıp yayınlıyorum. Neler yazıyorlar ya? Neler yazıyorlar? Onları söylemediğim zaman imamlıktan atılacağımı, imamlıktan atılmamak için mecburen o fetvaları vermek zorunda kaldığımı neler neler neler. Ama bir gün gelecek. Ahiret. O gün boynuzlu koyundan boynuzsuz koyun ya da koç hakkını alacak. Her şey hesapla ortaya dökülecek. Öyle elinize klavyeyi alıp da rastgele sakın ha sakın yazmayın. Yani yarın ahirette hesabı sorulduğu zaman hesabını veremeyeceğiniz bir yazıya parmaklarınız sakın ha sakın gitmesin. Çünkü birileri bize, Müslümanlara karşı böyle büyük bir plan, bir proje, bir tertip, bir oyun kuruyor ve bizim saf insanlar da maalesef onların peşinden gidiyor. Kıyamet hacıdan, hocadan kopacak efendim. Nedir bu sakallardan çektiğimiz? Şimdi biz de onları iyiliğe yoruyoruz. Doğru diyoruz kardeşim. Kıyamet hacıdan, hocadan kopacak. Niye biliyor musun? Zaten pek çok insan sapıtmış, toplumun direkleri ayakta tutan hocalar, eğer hocalar da bozulursa toplum bozulur diyoruz. Hocanın dediğini tut, gittiği yoldan gitme. Yani bunu toplumda kullanılan modeli başka, benim anladığım modeli başka. Ben diyorum ki kardeşim, evet doğru bir söz. O o tarafa çekmeye çalıştığı halde ben evet diyorum, doğru bir söz. Hocanın dediğini tut. Hoca sana ne diyor kardeşim? Beş vakit namazını kıl, orucunu tut, zekatını ver, verebildiğin kadar sadaka ver.
Peki hoca dediğini tuttun mu? Tuttun. Gittiği yolda neye gitmeyeceksin? Hocadır. Teheccüd namazı kılmak lazım. Bir imamın teheccüd namazı kılmaması normal karşılanamaz. Kılması lazım. Kılabilir misin? Kılamazsın. Gittiği yoldan gitme. Beş vakit kıl. Hoca akşam namazı sonra evvabin namazı kılacaktır. Tevbe edenler namazı. Ya sen daha yeni namaza başlamışsın. Hocanın peşinden gitmeye kalkma. Sen beş vakit namazı kıl kardeşim. Evvabin kılma. Hoca sabah namazdan sonra biraz istirahat eder, uyanır. Kuşluk namazı kılar. Hoca sabah namazı sonra işe gitmeyecektir. Namaz kıldığı camiden ayrılmaz. Kerahat vakti çıktıktan sonra iki rekat işrak namazı kılar. Sen kılamazsın. Yani işe gitmen lazım. Sen rızkını temin etmek için mesaiye yetişmen lazım. Ondan dolayı sen onunla yarış etme. Onun gittiği yoldan gitme. Dediklerini tutama. Ben böyle anlamaya çalışıyorum ama toplumdaki öyle mi? Öyle değil. Hocalar sahtekar, dolandırıcı. Aman hocanın dediğini dinle de. Onların yolu yol değil, gitme anlamında kullanılıyor. Bunların hepsi birilerinin bize o günkü münafıklardan naklede naklede getirdikleri bir münafıklık işaretidir. Sakın ha sakın. Rabbi Zülcelal testehziun, demek ki eğleniyordunuz ha. Siz eğlenecek her şeyi bitirdiniz. Eğlenmek için sadece din kaldı öyle mi? Sadece hocalar kaldı öyle mi? Sadece Kur'an ezberleyen hafızlar kaldı öyle mi? Sadece peygamber sünnetine uygun sakal bırakanlar kaldı öyle mi? Öyle mi? Evet, onlar böyle anlayacaklar ama kesinlikle biz olayın o tarafında olmayacağız. Onlar sure inmesinden korkuyorlardı. İşte Rabbi Zülcelal onların foyasını ortaya çıkartan bir ayet indirdi. Müsaade etmemek lazım. Böyle dinle, peygamberle, ayetle, cennetle, cehennemle, hocayla, hafızla alay edenlerin peşine düşmemek lazım. Onların bunu yapmasına da izin vermemek lazım. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.